Köpek balıklarını seviyorsanız bu videoya tam size göre. Müthiş bir köpek balığı. En büyük. Belki dünyadaki bütün herkesin en büyük hayalidir bunları görmek.
Belki dünyadaki...
Nemo ama korkarsa dalga şeyleri.
Aa bak, çok küçük bir köpek balığı.
Evet. Ama bunu böyle akvaryumda görmek kesinlikle çok güzel.
Daha büyük. Bak biraz daha büyük. Beyaz köpek balığı.
Bu köpek balığının adını bilmiyorum. Büyük beyaz köpek balığı. Yok, büyük beyaz olmayabilir ama.
Aa bir tane de vatoz var, vatoz.
Vatoz da var.
Vatoz evet. Vatozu biz büyükken de görmüştük. Vatoz geliyor. Anne bak, vatoz geliyor arkandan.
Şu dişlere bir baksanıza.
Köpek balığı beni yemeye geliyor.
Şu dişlere bir baksanıza, bizi yemeğe geliyor.
Ah dönüyor.
Şu dişlere bir bakın. Şu dişlere bir bakın.
Şu göbeğe bir bakın.
Şu dişe, şu göbeğine bir bakın.
Şişman köpek balığı.